sekizinci Sınıf L G S Çalışma Kitabı Sözel Cevapları. Sayfa iki yüz yirmi dört Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları. Ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. sekizinci Sınıf L G S Çalışma Kitabı Sözel Cevapları. Sayfa iki bin iki yüz kırk bir. Dere yatağına ev yapan Mustafa Bey yaşanan sel felaketinden sonra ne yapayım? Kaderim böyleymiş, diye yakınır. Buna göre onun kader anlayışla ilgili. I. Kaderi pasif bir duruş olarak görmüştür. iki. Kaderde insanın sorumluluğunun olmadığına inanmıştır. üç. Kaderi önünde duramayacağı bir güce boyun eğme olarak anlamıştır. Sonuçlarından hangileri çıkarılabilir? A. I V iki, B. I V üç, C. iki ve üç, D. I. iki ve üç. Cevap D. İkinci insanoğlu kıyamet gününde şu beş şeyden hesaba çekilmedikçe Rabbinin huzurundan bir yere kımıldayamaz. Ömrünü nerede ve nasıl tükettiğinden, gençliğini nerede geçirdiğinden, malını nereden kazanıp nereye harcadığından, bildiğiyle amel edip etmediğinden. Bu hadisten, insanla ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? A. Ömrünün sınırlı olduğuna. B. Yaptıklarından hesaba çekileceğine. C. İrade ve sorumluluk sahibi olduğuna. D. Yaratılmışların en şereflisi sayıldığına. Cevap D. Üçüncü evrendeki hiçbir şey başıboş, anlamsız ve amaçsız değildir. Hiçbir varlık kendisi için belirlenmiş kanunların dışına çıkmaz. Her varlık, birbiriyle uyum içinde ve büyük bir bütünün parçası olarak hareket eder. Örneğin bazı canlılar oksijen tüketip karbondioksit açığa çıkarır, bitkiler ise besin üretmek için karbondioksit tüketip oksijen üretir. Bu parçadan aşağıdakilerin hangisine ulaşılamaz? A. Canlıların hiçbir varlığa ihtiyaç duymadan yaşadığına. B. Bütün varlıkların evrenin işleyişinde görevi olduğuna. C. Her varlığın yaratılış gayesine uygun hareket ettiğine. D. Evrendeki her şeyin belli bir düzene göre yaratıldığına. Cevap A. Dördüncü yetiştirdiği mısırlarla her yıl en kaliteli mısır ödülünü alan bir çiftçi bu mısırların tohumlarını ekmeleri için komşularına da dağıtmaktadır. Bunu öğrenen bir gazeteci çiftçiye şöyle sorar: seninle her yıl aynı yarışmaya giren komşularına kaliteli tohumlarından vermeyi nasıl göze alabiliyorsun? Çiftçi şu cevabı verir: yoksa bilmiyor musunuz? Olgunlaşan mısırların polenleri farklı yollarla tarlalara dağılır. Eğer komşularım kalitesiz mısır yetiştirirse, benim ürettiğim mısırın kalitesi de çapraz tozlaşmanın etkisiyle her geçen yıl düşer. Kaliteli mısır yetiştirmek istiyorsam komşularıma da kaliteli mısır yetiştirmeleri için yardım etmeliyim.
Bu çiftçinin, farklı tarlaları bir bütünün parçaları olarak görmesi gibi Hazreti Muhammed de S A V Müslümanları aynı bedenin organları olarak görür. Organlar arasındaki bağ ne kadar sağlıklı ve güçlü olursa beden de o derece güçlü olur. Bu sebeple İslam dini, insanların birbirleriyle yardımlaşmasını, dayanışma içinde olmasını ve iyi ilişkiler kurmasını ister. Bu metin, evrendeki I. Toplumsal iki. Biyolojik üç. Fiziksel yasalardan hangileriyle ilgili bilgi içermektedir? A. Yalnız I. B. Yalnız üç. C. I iki. D. I iki ve üç. Cevap C. L G S Çalışma Çalışma Kitabı, sekizinci Sınıf Türkçe, T C İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük, Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi, İngilizce, sayfa iki yüz yirmi dört cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı yayınları ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.